Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetul muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen derste hırsızlık ve katilden bahsetmiştik. Orada iki şey hepinizin malumudur da bazı genç kardeşlerimize hatırlatmak için tekrarını hoş gördüm. Hırsızlık parası çalınır insanın, malı çalınır, yanar, ne olur olur, telafisi mümkündür. Bu kadar hadiseler oluyor. Yine bakıyorsun arkası düzeliyor. Hareketlerde olsun, yangınlarda olsun, birçok zayiatlar olur. Bakarsın hepsi telafisi mümkün olan şeylerden. Yalnız en korkulu telafisi mümkün olmayan ömür var. Ömür, aldığımız nefesler. Bunların telafisi mümkün değil. Bu kaçtı mıydı kaçtı. Artık bunu tutacağım diye uğraşmanın imkanı yok. Çaresi yok. Binaenaleyh bu ömrü kaçırmamak. Onun için efdalül ibadet nefesinin Allah ile olduğu gün ve andır. Ne kadar Allah ile olabiliyorsan, namazda, ibadette vesaire vakitlerde Allah ile olabiliyorsan, işte o nefeslerin efdalül ibadet. Bunun haricinde olan nefeslerden hepimiz mesulüz. Hepimiz yani. Onun için hep kardeşlerimden ricalarım. Kahvehane, gazino, tiyatro, balo vesaire, deniz alemleri. Bunlar bizim içimizi öldüren büyük hadiselerdendir. Bunların telafisi mümkün değil. Bu kadar büyük bir zayiattır ki yüz bin lira gider, milyon lira gider, milyar lira gider. Fakat yine telafisi mümkün. Fakat bu ömrün kaçanının telafisi mümkün değil. Aynı zamanda kaçan nefes bir de aksi amel olaraktan içimizde bir leke bırakır. Kirli bir leke bırakır. Bu lekeler çoğaldıkça kalbimizi karartır, kaplar. Bundan sonra o kalbin sahibinden bir daha hayır beklemek imkan olmaz. En acı hadise. Artık imanlı mı gider, imansız mı gider orasını Allah bilir. Burası bizim işimiz değil. Şimdi bu hırsızlıkta en büyük dikkat edeceğimiz şey televizyonundan tut da işte bu her çeşit zevk alemleri bizim ömrümüzü yok eder. Hayatımızın ifnasına gayret eden şeylerdir. Bunlardan uzak olmak vazifemizin başında gelir. İkincisi katil idi. Katil adam ölür. Eceli gelmiştir, ölmüş. Ecelsiz kimse ölmez. Kurşundan ölür, dam yıkılır ölür, şu olur, denize batar ölür, ölür. Çeşitli ölür. Ölen bu ceset. Bu nasıl olsa o ölüme mahkumdur. Zamanı gelmeden ölmez, zamanından sonra da kalmaz. Asıl ölüm iç ölümüdür. Ruh aleminin ölümüdür. Bu ölüm öteki cesedin ölümüne hiç benzemez. Ceset ölsün. Nitekim işte bu kadar insan geldi gitti. Biz de geldik, biz de gideceğiz. Hiç duracak olanımız yok. Binaenaleyh en çok dikkat edeceğimiz can dediğimiz, ruh dediğimiz, bizi gezdiren, koşturan, oynatan, konuşturan bir kuvvet var içimizde.
Bu kuvvet çıkınca bizi mezara götürüp gömüyorlar. Bu kuvvet bizdeyken e, her şeyi yapabiliyoruz. Binaenaleyh evlatlarımızı İslam dinine, İslam dinini öğretmeden, İslam dinini ilmihal dediğimiz ilmihalini öğrenmeden terk etmek onun ölümüne sebep olmak demektir. Onun için babalardan ricamız bu kadar dikkatli olmalıdır ki her baba evladına İslam dinini, ilmihalini çok güzel öğretir. Ondan sonra o evlattan fayda olur. Eğer İslam dinini layıkı bir şekilde öğretmediyse, çocuğun da içinde yoksa kendisi de öğrenmediyse vay halimize. Bu da en tehlikeli bir ölümdür. Ve lâ tektulû evlâdekum. Evlat öldürülür mü? Vaktiyle yapan olmuş öyle bazı kabilelerde. Fakat ehemmiyeti yok. Bugün yapan evladını öldüren kimse olmaz. Ama Allah diyor Celle ve Ala ve lâ tektulû evlâdekum. Öldürmeyin evlatlarınızı. İşte o öldürme ruhan öldürme. Ona ilmi halini öğretmediğini, bir kitabımız olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğretmediğimizi onu manen öldürmüş oluyoruz. Manen ölmüş oluyor. Hırsızlık da yapar, cinayet de işler. Korku yok çünkü. Ahiretten haberi yok. İlmihal demek ahiretini öğrenen, Allah'ı bildiren. Allah'ı bilmek kolay değil ki. Allah'ı bildiren tefekkür lazım insandaki. O tefekkürün neticesinde Allah'ı iyice bilebilirsin. O da ilmihal bilmeyince o da olmaz. Onun için tefekkürü sa'a hayrun min ibadeti sene. Bir an tefekkür bazı rivayette sene, bazı rivayette altmış sene, bazı rivayette yetmiş senelik ibadetten hayırlı. Nafile ibadet tabii. Nafile ibadetlerden hayırlı. Onun için evlatlarımıza elimizden geldiği kadar küçük küçük dinlerini iyice öğretebilmenin çaresini aramak. Bu zevk alemlerinde kim bilir kaç saatimiz zayi oluyor da bu dini bilgileri almak için beş on dakikayı çok görürüz kendimize. Burada bu kalsın da asıl geçen seferden söylemek istediğim mahviyet. Asıl mühim olan insandaki bütün dertlerin başı bu mahviyetin içinde. Mahviyetin mukabili enaniyettir yani. Enaniyet, bencilik. Bu bütün felaketlerin başı kaynağı bu. Bundan kurtulmanın çaresi mahviyet. Mahviyeti elden etti miydi? Çok kamil bir insan olur insan. Olgun bir insan olur. Onun her sözünden, özünden, yürüyüşünden, her şeysinden insan istifade eder. Bu mahviyetin sahibi olabilmek. Mahviyet malum ya yok olmak demek değildir. Mahvolmak. Mahvoldum. Ne oldu? Mahvoldum ya der insan. Yok olmadın yani. Yok olmak değil. Ya kötü huylardan berinmek, kötü huylardan arınmak, kötü huylardan arınan insana mahvolmuş insan derler. Yani kötülüklerini mahvetmiş, kötülüklerini yok etmiş. Böyle bir insan. Fakat yalnız mahviyet kafi değil. Mahviyet insan yok olur, yok kötü huyları terk eder. Fakat iyilerini alamadıysa o da bir, bir mana ifade etmez. Mesela la ilahe illallah deriz. La ilahe mahviyettir, menfidir. İllallah demedikçe olmaz. Ancak la ilahe illallah'la tamam olur. La ilahe illallah demekle dedik ama yarım söyledik ve ters oldu iş. Allah sevgi o halde ölürse insan suy hadisine korkulur. Onun için mahviyetin yanında mutlaka ispat lazım. Bunun iki tane adı var. Birisi Sofiye adı ki Sofiyeliler buna mahvu ispat diyorlar. Bir takım Sofiye'de Fena ve beka diyorlar. Bunları söylemekten maksadım bu kolay bir şey değil. Tahsili de zor, söylemesi de zor, dinlemesi de kolay değildir. Ama diyor ki kitaptaki gördüğün, bunları elde edemeyen insanın ömrü muattal ve mühmel olarak geçmiştir diyor. Yazık olmuş o adama. Bunları tahsil etmek milyonları kazanmaktan, milyarları kazanmaktan daha mühim. Milyonlar milyonlar kazanırsın fakat kimse götürmemiş şunları, herkes bırakmış buradan. Asıl buradan gidecek olan bu cevahirdir ki insanın içerisinde. Biliyorsunuz ki cevahirler hep yerin derinliklerinden çıkıyor. İnsanın da derinliklerine inildikçe bu mahviyetler hasıl olur insanda. Yoksa öyle yüzde gezmekle bu mahviyetler elde edilemez. Onun sana kısacık bir misalini söyleyeyim. Bir adamın birisi, komşusu ahbabı her neyse, demiş ki beyefendi, onu güzelce bir efendi görmüş ya. Bu akşam çorbayı biz de içmez miyiz demiş. Çorbayı biz de içelim lütfen. Efendi peki demiş. Almış evi neredeyse artık, Fatih'te mi, Bais'te mi neredeyse buraya kadar götürmüş ihtiyacı bir adam. Kapıya gelince demiş ki baba kusura bakma ama ben bunu yanlış söyledim demiş. Bu akşam hanımlar evde yok. Alamayacağım seni eve demiş. Peki yavrum, hayır. Dönmüş adam. Evine kadar gelmiş, o da arkasından koşmuş adamın. Kapısından içeriye girerken amca demiş. Affet, ben pişman oldum seni kapıya kadar götürdüm de geri çevirdim. Gel gidelim şu yemeği yiyelim. Hay hay yavrum demiş. Dönmüş. Yine kapısına geldiği vakitte amca demiş kusura bakma be. Yine olmadı bu iş. Yine yapamayacağım ben bu işi. Hey, zarar yok yavrum. Dönmüş tam beş defa böyle. Gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş. Beşinci de demiş ki adam ver elini öpeyim amca demiş. Senin ben iyi bir adam olduğunu öğrendim. Bunu sana ancak seni öğrenebilmek için, iyi bir adam olduğunu anlayabilmek için yaptım demiş. Hakikaten büyük adammışsın, ver elini öpeyim demiş. Aldandın yavrum demiş. Bununla büyük ölçülmez. Bu köpeklerin huyudur demiş. Kuçu kuçu dersin gelir, hoş hoş dersin gider demiş. Sen bunu bir iyilik mi zannettin demiş. Mahviyet kolaycı olmuyor. Biz olsak ne yaparız? Döveriz adamı. Terbiyesiz benim gibi yaşlı bir adamdan oyun mu oynuyorsun sen hala? Kaç oldu bu? Filan diye bir elimizden gelirse birkaç tane tokat atarız adama. Ama bak sonuna bak. Sonunda adam bunun evladı olmuş, yetişmiş, güzel bir efendi olmuş. Onun için Allah bizi affetsin. Binaenaleyh bunlar kolaycacık olmaz. Misafirler geldi de bir şeyden Mekke'den evde bir levha var. Şifaül kulub zikrullah diyor. Kalplerin, hepsi tabii biz bir hastalığa tutuluyoruz. O hastalıkların tedavisi için doktorlarımıza çare arıyoruz doktorlarımızdan. E içimizin hastalığına kim nereden bulacak çareyi? Şifaül kulub zikrullah. Allah-u Teala'nın zikriyle meşgul olduğun an senin kalbine şifa gelir. Zikrullah'ı bıraktın mıydı fena. Şimdi benim rahmetli üstadımızın bir vasiyetnamesi var. Akşam okudum da utandım kendi kendime. Boyuna içiyoruz hapları, ilaçları falan. O da aksi amel bizi rahatsız ediyor biz bugün.
Diyor ki Üstad rahmetullahi aleyh elli beş tane vasiyet. İnşallah Türkçe'ye çevirir, hepsinize dağıtırız. Faytona binme diyor. Faytona binme diyor. O zaman fayton devriymiş. Bugün dese diyecek ki araba, otomobillere, taksilere binmeyin. Hele o Cadillac denilen yahut daha büyük arabalara hiç razı olmayacak. Hiç razı olmayacak. Niçin? Yürümekte şifa var zaten. Biraz da yürüyelim. Halbuki arabası olan şuradan şuraya arabayla gidip geliyor. Hem vücuda zarar, hem işte zengin, benzinimize zarar, şuna zarar, buna zarar. O diyor ki faytona da binmeyin. Faytonun atı bizden, otu da bizden, arpası da bizden. Dışarıya beş para vermiyoruz. Dışarıya beş para vermediğimiz halde büyüklerimiz faytona binmeye razı olmamış. Kendine kibri, gurur, varlık ve benlik gelmesin diyerekten. E biz arabaya kurulduk mu? Elbette paşa gibi <laughs> saltanat içerisinde yürüyoruz. İkincisi demiş ki küffar elinden ve küffar diyarından gelen şeker, yağ ve emsalini yemeyin demiş. Yemeyin demiş. Aç mı kalalım kalmaz. Peynir ekmek, tuz ekmek ye, iyi olmaz. Sonra demiş ki eczanelerden, ecnebi diyarlarından gelen eczaları da kullanmayın demiş. Vasiyetname de var. Benim sözüm değil. Vasiyet. Baktım baktım da çok haklı. Bizim eskiden doktorlarımız işte otlardan, köklerden ilaçlar yaparlar ve onunla bizi tedavi ederlermiş. Zararlı olmazdı. Bugün hepsi nereden geliyorsa geliyor, nasıl geliyorsa geliyor, ne olduğunu da bildiğimiz yok. Bir bakalım yutalım, bir bakalım yutalım derken işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Allah kusurlarımızı affetsin. Onun için mahviyetin arkasından ispat lazımdır. Bu, bunun da manası günahları terk etmekle beraber ibadat-ı taata devam. İbadat-ı taata devam, nafileleri de içinde olmak şartıyla. Nafile ibadetleri sakın şey yapma, ne olacak bu fazladan deme. Mesela bizim e, Şafii kardeşlerimiz Ramazanlarda teravihe ekseriyetle gelmezler. Niçin deriz? Borcum var diyor. E, doğru, borcum varsa e, bu da nafiledir. Borcum varsa nafileyi nasıl kılayım diyor. Acaba kahvehanede oturduğun vakitte kaç saat tablonun başından kalkmıyorsun? İskambilin başından kalkmıyorsun. O zaman günah olmuyor da bu nafile namazı kılacağın vakitte borcum var diyerekten kasılıp burada oturuyor ya. Allah kusurlarımızı affetsin. Bunun için nafile ibadetlerin büyük faydaları vardır. Bunların hiçbirisini hatta ve hatta gece namazlarını kılmamak günah-ı sagairdendir. Günah-ı sagair. Küçük günahların arasına katmışlar. Her gece olursa günah-ı kebair olur. Niçin? Gece ibadetinin iki rekatı dünya ve mafihaya bedel. Gece namazının iki rekatı dünya ve mafihaya bedel. Bizim delil gelmişti de biz de o sene arabayla gittik. Dedi ki ne budala adamlarsınız. Mekke'ye gelseydiniz iki rekatına yüz bin sevap alacaktınız ya. Bu on üç gün on beş gün yollarda geçirdiniz. Bu sevaptan mahrum kaldınız. Elimde de bir kitap var. Bak Hacı Efendi dedim. Bizim memlekette de dünyanın her tarafında olursa olsun gece kalkıp da iki rekat namaz kıldık mı yüz bin sevabı Allah bize de veriyor. Allah'ın lütfu geniş. Onun için gece ibadetlerine alışabilmek için kendisini hazırlamak lazım. Gençlik devrlerinde kötü yerlerde saatlerce ömürlerimizi kaçırırız. Gece kalkmaya vaktimiz kalmaz, kalkamayız, sabaha da zor kalkarız belki.
Onun için Allah affetsin. Bizi ibadet saatlerine devam eden ve o mühmel muattal olan kullarından kurtulup sevgili ve razı olduğu kulların arasına cümlemizi kabul edin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Nes'elüke mucibat rahmetike ve azaime mağfiretike vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ismin. La ted'a lena zenben illa gaferte ve la hemmen illa farrakte ve la haceten leke fiha rıdan illa kadayteha ya erhamer rahim. Ya erhamer rahim. Bugünkü cumamızı cümle ümmeti Muhammed hakkında ve bizler hakkında da mübarek müteyemmen eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabule garine eyle ya Rabbi. Sana layık ibadet etsin, elbette aciziz. Sen bizi affı muhafaza eyle ya Rabbi.